Şimdi kahvaltımı hazırlayıp e, sonrasında ders çalışmaya geçeceğim. E, normalde geçen hafta video atacaktım. E, evet ama hani atamadım çünkü geçen hafta asla istediğim gibi ders çalışamadım. Aslında çalışamadım da değil, çalışmak istemedim. E, hani böyle içimden hiçbir şey yapmak gelmiyordu asla. Hani normalde içimden ders çalışmak gelmese yine kendimi o gün oyalayacak bir şeyler bulurdum. Hani ya ne bileyim ya tatlı falan yapardım. Kitap falan okurdum. Yani illa bir şekilde kendimi oyalardım. O günü boş geçirmezdim ama hani şu bu hafta o kadar böyle boş boş geçirdim ki anlatamam. Hani bundan önce hiç böyle olmamıştı. İlk defa böyle bir şey oldu bende. Yani saçma sapan bir haftaydı. Az önce de koçumla bir görüşme yaptık. İşte bu haftanın programını hazırladık. Çok güzel bir program yaptı. Sağ olsun. Ay canım ablam. Ee, işte umarım bu hafta daha iyi bir hafta olur. Şimdi annem geçenlerde bir avokado almıştı ama olgun değildi. Bu olgunlaşmış. Bu bozulmadan ben bunu yapsam iyi olacak. Çünkü bozulunca boşa gidiyor yani. Gerek yok. Şimdi ben avokado yaptım. Bu fazla. Bunu yiyemeyeceğim için dolaba koyacağım. Geri kalanı da ekmeğin üstüne süreceğim.
Bu hafta yani hiç çalışmadım. Yani saatini bile yazmamışım. Ee, dün de çalışmadım. Cuma, cumartesi, pazar günü toparlamaya çalışacağım. En azından bu üç gün toparlarsam bir şeyler yapmış olurum. Bir buçuk saatlik fizik etütüm bitti. Şu dört sayfayı izledim. Şöyle. Şimdi öğlen namazını kılıp tekrardan masa başına oturacağım. O şekilde. Bugün yapmam gereken başka şeyler çıktı. O yüzden çok fazla çalışamadım. Dört buçuk saat çalıştım. Hani bir altı yedi saat çalışırım diye düşünüyordum. Neyse, sıkıntı yok. Ee, bugünlük dizi molası vereceğim. Diğer günler daha iyi çalışabilirim umarım. Şu bir haftalık aradan sonra.